Öncelikle cümlenin hangi öğesi bulunur?
Yüklem peki tüm bu sorulara sorana hangi öğeler bulunur?
Özne. Peki ikinci kim ne sorularına hangi öğeyi buldurur?
Belirtisiz nesne. Peki belirtili nesne nasıl bulunur?
Yükleme neyi, kimi sorarak bulabiliriz. Peki Dilancığım, özne ve nesne aracılığıyla da hangi öğeler vardır? Zarf tümleci ve dolaylı tümleci vardır. Zarf tümleci nasıl bulunur Dilara'cığım?
Yükleme nasıl, ne zaman, ne kadar soruları sorularak bulunur. Peki bu durumda cümlenin temel öğeleri nedir?
Özne ve yüklemde. O halde Zeynep'ciğim, cümlenin yardımcı öğeleri nelerdir?
Belirtili nesne, belirtisiz nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleç. Nazlı Hanım, kim ve neyle soruları hangi öğeyi bulunur?
Dolaylı tümleç. Peki Okan'cığım, gizli öğelere bir örnek verir misin?
Mesela ödevimi yaptım cümlesinin yüklemi bendir.